Herkese merhaba. Şu an çok random bir başlangıç oldu.
Merhaba.
Merhaba. Cebu'ya gidiyoruz, yoldayız. Filipinlere gidiyoruz. Ve ben vlog çekmeyi unuttum ve siz çok vlog istediğiniz için dedim ki bu neden vloglamıyorum? Hem bize anı olur hem de çok vlog çekmemi isteyen arkadaşlar vardı. Eğlenceli oluyor diye. Hem de vlog olur diye. Şu an havalimanındayız. Yemek yemeye geldik. Az sonra uçağa bineceğiz.
음. Guess what is zero Coke?
Zero.
진짜?
Tadı yok ya, alkolü kaçmış.
나는 나는 차이를 모르겠는데.
Alkolü 이거는 단산 없어진 느낌.
아,
동시에 봐봐. 이해할 것 같아.
No.
봐봐. 지금 이거 먹어. 단산이 없어진 느낌 이거.
The same. Zero Coke is better than Coke.
음? Saçmalıyor ya.
야, 먹어.
Asidi kaçmış gibi zero kola ya. Yalan mı? Salla salla salla.
예.
Oo, olay. Biliyorsun ha bu işi. Çanu'yla ilişkimizin son en büyük testindeyiz. Beraber tatil. Bence iyi olacak bakalım. Bu arada yılbaşı benim tırnaklar. Arkadaşım dedi ki niye böylesin falan. Dedim ki çünkü sıcak bir yere gidiyorum. <laughs> Yeah. En son biz bindik. Oo, it's big.
예. It's huge.
Hmm.
Say something.
Bilmem.
Irmak?
Nasılsın?
Listen. Irmak listen, imsin.
İyi misin? Oo. 잘했어.
뭐?
İndik. Sonunda indik. Ve şu an aşırı sıcak. O yüzden üstümdekini çıkardım. İçinde tişört vardı. Onda duruyorum. Hmm. Şimdi taksiye bineceğiz. Oradan e, para değiştirmeye gideceğiz. Taksiyi çünkü şeyle ödeyebiliyoruz. Kartla ödeyebiliyoruz. Burada genelde kart olmuyor bu ülkede. Paramızı çevireceğiz. Dolarımızı, buranın parasını pesoya. Ondan sonra yemek yiyeceğiz. Ondan sonra otobüse binmeye gideceğiz. Gideceğimiz şehir için. Çünkü biz başka bir yere gideceğiz. Burada ana şehirde kalmayacağız. Çünkü ana şehirde daha çok oteller var. Biz biraz aktivite, biraz doğal alan istiyoruz. Ay cildim nasıl parlıyor kız, makyaj çok süper ha. Benim o şımarıklık.
어, 베니스 여기 있네.
Taksi yakalamaya çalışıyor şu an.
Seviyorum.
<laughs> Sonunda taksiye bindik. Size öpücük attı. Ya inanılmaz taksi tutulmuyor asla yani. Çok zor havalimanı olduğu için. Ama tuttuk şimdi. A V M'ye gidiyoruz. Size dışarı göstereceğim. Bu nedir ya? Olay. Yemeğe geldik ama bekliyoruz. Gary. Tadına bakacağım. Mango. Buranın mangosu ünlü.
맛있어?
Manyak güzel. Yemeklerimiz geldi. Bu yengeçli pilav. Bu da kebap. Bakalım nasıl yapmışlar. Tavuk şiş kebap. Bu da mangolu içecek az önce içtiğimiz. Bakın şimdi arkada çalışana bakın. Tamam mı? Arkada çalışana bakın.
맛있겠다, 맛있겠다.
Bir de çalmıyor bak. <laughs> Aa, tişörtçü 일하시는 분들이랑 비슷해.
먹자, 먹자. 자기도 비슷해, 나도.
Finish. Her şeyi yedik.
배불러, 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 배불러.
<laughs> Şimdi gideceğiz. Taksiye bineceğiz.
네, 네.
Otobüs durağına gideceğiz. Oradan otobüse binip Moalboal'a gideceğiz. Bebişler oyun oynuyor. Ben bir enayi olduğum için yanlış e, yere getirdi adam bizi. O yüzden şimdi bir daha başka bir yere gidiyoruz. Şu an arıyorum. Var ya bir tane edit yavaş yavaş koşan adam. Ona benziyor. Sonunda otobüse bindik.
더워.
Her cenneti.
홀로스. 더워, 타켜로봐.
Sıcak.
시작, 시작. 시작, 여름. 시작, 여름.
Böyle görünüyor. Burası. Aa. 잘 어울리는데? 뭐? Kral çözdü işi. Oo. Kore'den getirdiğimiz meyve yiyeceğiz. Yemedik orada nasip olmadı. Ekşi. Ama güzel. Şu an geldik. Yerimize de girdik. Ben biraz makyaj yaptım. Şimdi yemek yemeye bir pub'a gidiyoruz. Eğlenceli bir yermiş. Oraya gideceğiz. Ay boğazıma bir şey battı. Korkunçtu. Aa. <laughs> Şimdi burası karanlık, o yüzden varınca çekeceğim.
와, 여기가 사람이 많네.
Hmm, 지금 반학산의 street인 것 같아 여기. Kore marketi bulduk, oraya girdik. Burada hem şey var, Kore ice cream'i, hem de şurada Magnum var.
어, 밀로네. 아, 여기도 있...
오, 고구마 깡?
한국에 다 있는 거.
Kore gibi burası aynı.
레이스다, 레이스.
오, 레이스.
가자.
오, 신라면. 우리 가져올 필요 없네? 야, 육개장까지 있어.
아, 그러네. 좀 비싸다.
Kore gibi şu an burası.
아, 라운지 바네.
여기도 좋네. 완전 이태원이야, 이태원. 이태원 gibi burası.
이태원도 이래?
아, 여자들도 있고 막 그래.
나나나나나나.
<laughs> Ay şunun tatlılığına bak. Anne, sana kurban olurum.
귀여워. 얼굴이 진짜 예쁘다.
뭐야, 다인 줄. Ay denize geldik yanlışlıkla birden.
우와, 엄청, 엄청 깨끗해, 물.
차가울 것 같아 지금. <laughs> 대박. Abla süper söylüyor.
귀여워.
Yemek yemeye geldik. Baya taco yiyeceğiz. Quesadilla yiyeceğiz. Nacho yiyeceğiz. Nacho, quesadilla, bir de yanına kokteyl içeceğiz. İki kişiyiz. Üç içecek.
Teşekkür ederim. 이거 사진도 안 찍었네, 배고파서.
찍었어.
찍었어?
음.
대박. 맛있겠다. 저거 귀엽다.
Korkunç uyandık. Dün çok yorgun olduğumuz için otele gelip uyuduk. Şimdi ramen yapacağız. Bu daha bir ramen. Şimdi size göstereceğim. Dört için. Şöyle görünüyor.
어, 냄새 좋다.
Beyaz.
건강하지 않은 냄새야.
Çok sağlıksız bir koku. Şef Casey. Böyle bir e, tavuklu noodle oldu ama şeffaf noodle. Böyle. Bunları götüreceğiz.
Oo. Şimdi şeyler yemeye geldik. Ay video çekiyorum sürekli makyaj kendimi çok değişik hissediyorum. Yemek yemeye geldik. Sonra oraya göstereceğim.
Yeah, bestseller.
Yeah, best seller.
Mango.
Böyle mango bakacağım.
This one, yeah.
Mango.
Okay, one mango please.
Mango.
Mango juice. Juice or shake?
아, yeah.
Shake will be good, I think.
So for the for the baguette sandwich,
We choose it.
yeah.
Şimdi latte aldık bir tane. Aldığımız yemek tabak setiyle beraber geldi. Burada çektiğimiz videoları izliyoruz. Ve mango.
Mango. <laughs> Dramatic. 먹어봐.
<laughs> 어.
나, 나 먼저 먹어볼게.
Tadım testi.
You like it?
Yemeklerimiz geldi.
어, 물 맛있다.
<laughs>
어, 대박. 우와. 우와, 바다 완전 예뻐. 뭐야. 대박! 대박. 우와. 애기들 완전 귀여워. 뭐야.
Coconut içeceğiz şimdi. İnanılmaz fazla yüzdük ve yandık. Şu an görünmüyor ama benim görünüyor bilmiyorum. Şimdi gidip akşam yemeği yiyeceğiz.
I got ten.
Yeah, I told you.
음. 맞아.
영상도 찍고 사진도 찍자.
우와, Merry Christmas. Merry Christmas 터키어로 뭐야? Merry Christmas?
Mutlu Noeller.
Mutlu Noeller, mutlu Noeller, mutlu Noeller.
<laughs> Yemek yemeğe akşam yemeği.
사실 자기 기다리면서 세 개 먹었어.
잘했어. 음, göstereyim yemeği.
먹어도 돼? 음. 야, 나.
포즈 해줘. 너무 잘생겼다 지금.
Günaydın. Bugün bugün kanyona gidiyoruz. O yüzden saçlarımı ters topladım. Zıplayacağız, atlayacağız. Umarım sesim duyuluyordur bu arada. Bir yandı. Yemek yeme geldik.
여기 농구장이야.
Geldik. Hmm.
재밌다.
Yemek yedik ama çok aç olduğumuz için çekmeyi unuttum. Şurada bir şeyler işte tavuk, kızarmış tavuk, pişirilmiş tavuk, bir de sebzeler ve tofu var. Biz sebzeyle tavuk aldık. Tavuk burada. It's okay. Şimdi bunu takacağım kafama. Ve? 알았어. <laughs> 잠깐만.
Seni seviyorum.
나 멋지지? Havalı havli oldum. That's interesting. 살려줘. One and a half years.
먹어봐.
Şimdi yemek yemeye geldik. Şiş kebap yiyeceğiz böyle ama buranın özel böyle küçük küçük yapıyorlar biraz daha. Ondan sonra cima yanında patates kızartması sipariş ettim ayrıca. Bir de ramen yiyeceğiz. Buranın rameniymiş o da. Nasıl olacak? Yanında böyle bir içecek verdiler. Önce çorba veriyorlarmış. Böyle. Bunu içeceğim. Süp 어때? Tabii Koreli olduğu için şu an yani Chanu. Korece şarkı açtılar bize. <laughs>
제 코.
Şurada kokonatlar görünüyor ya. İnanılmaz iyi değil mi? Geri geldi. Yemekler geldi.
Yemek yiyorum, yemek yiyorum.
<laughs>
Yemek yiyorum. 오, 냄새 좋아. 음,
Kebap reis. 어때? 진짜?
개맛있어.
Dün gelip çok beğendiğimiz bir Fransız restoranı vardı. Burada e, çok güzel krep yapıyorlar. O krep yemeye gelmiş. Çünkü Kore'de bile yok böyle krep. Kore'de çünkü krep pek yapamıyorlar. Yani en azından benim gittiğim yerlerde öyleydi. Çok ince, tam böyle Türkiye'deki gibi. Göstereceğim şimdi size. Bayağı güzel görünüyor. Thank you. Yeah. Sexy food.
I belong West Virginia.
Nereye geldik? Nereye geldik?
Nereye geldik?
Masaj.
Nereye geldik?
Masaj.
Masaj.
Masaj yaptırmaya geldik. Tay masajı yaptıracak Tayland. Ama biz dedik ki bütün vücudumuz ağrıyor. Hani bugün şeye gittik dedik hani kanyona. Adam bize başka bir şey önerdi. Dedi ki çok Tay masajı çok böyle bastırıyor dedi. Size çok bastırmayan bir şey yaptırım, ağrıyorsa vücudunuz dedi. O yüzden şimdi oraya gidiyoruz. Bir yere girdik. Şu an şey görünmüyor. Burada yastığım var ama görünmüyor. Bir şeyler oluyor şu an ama ne oluyor bilmiyorum. <laughs> Şimdi şeyden çıktık. Masajdan. İnanılmaz güzeldi. Uykuya çok hazırım şu an. Tipim kaymış halde gördüğünüz gibi bir saattir. Masajım hiç acıtmadan yaptı. İnanılmaz iyi yaptı adam. Uykum geldi. Şimdi uyuyacağız. Thank you. Yeah, Happy New Year. İnsan inanılmaz eğleniyor şu an. Yarın yedide kalkacağız. sekiz gibi gideceğiz Mactan'a otobüse binip. Ondan önce biraz da şehirde yemek yiyeceğiz. Sonra diğer şehre gideceğiz. Bakalım. Susmuyor ki anlatayım. Böyle bir çocuk görmedim hayatımda ben. İnanılmaz bir çocuk gerçekten. Şimdi size motorumuzu göstereyim. Motora binip gideceğiz. Burada. Bunu hiç bildiğimizi göstermedim, şu an fark ettim.
To the place I belong. West Virginia.
Hadi 잘 찍어.
Yeah.
영상 찍고 있어.
Take me home.
어, Günaydın. Şimdi biz şehir merkezine geldik. Buradan Mactan'a geçeceğiz. Moalboal City merkezine geldik. Buradan Mactan'a geçmek için yine bir üç buçuk saatlik bir otobüsümüz olacak. Otobüse binmeden önce tabii ki de buranın e, en popüler fast food'lerine geldik. Jollibee. Buranın spagettisi falan ünlü. E, tavuk spagettisi beraber. Onu yemedik. Geçen sadece tavuk yemiştik akşam otururken yiyeceğiz diye film izlerken. Şimdi spagettili tavuk yiyeceğiz. Bayağı dolu burası. Sürekli dolu yani burası. Şimdi size göstereceğim. Yemeğimiz geldi. Böyle bir menü. Filipinler'de Tagalog kendi dilleri var. İngilizce ve kendilerinin karışımı bir dil. Ama official, resmi dilleri İngilizce çünkü her şey İngilizce yazıyor bakın. Resmi dil İngilizce. Şimdi otele geldik. Otele bıraktık eşyalarımızı. Yemek yemeye gidiyoruz. Ondan sonra denize gideceğiz. Sonra havuza gideceğiz. Sonra yine yemek yiyeceğiz. Böyle biraz...
세부컵 있어, 세부컵.
Oo, Starbucks'ta farklı ayrı şeyler varmış.
일로 건너야 돼.
Şimdi size etrafı göstereceğim. Ya bura böyle çok şey yani. Herhangi bir yer. O az önce Moalboal hiç yok yani. Herhangi bir yer. Herhangi binaların olduğu bir ülke.
여기, 여기 필리핀 안
Yani İstanbul, Antalya'da herhangi bir resortların olduğu yer gibi yani. Hiçbir olayı yok. Koreliler sadece buraya geliyor. Bu kadar. Oo.
끝났다.
Ben sandviç aldım. Güzel bir sandviç. Belçika sandviçi. O yumurta aldı. Yanında pilav var. Pilavlı bir şey. Amerikan aldık. Bir de ben her zaman sevdiğim için patates kızartması aldım yanına ekstradan. Sandviçim. Patates ve mayonez. Kore'de görmesi çok zor olan bir şey mayonez. Ve onun yediği e, kabıza birebir bir. <laughs> <laughs> Şimdi bir yere geldik. Böyle dondurma falan bir şeyler satan böyle lokal insanların yediği güzel. Oradan şimdi dondurma alacağız. Aa, aa, 신기하다. 오. 도망가다. 우와. 음?
맨 밑에 아이스크림. 어.
우와.
How is it?
신기한 맛이야.
신기한 맛이라고?
맛있어.
맛있다는 맛이 아닌 것 같은데?
맛있다.
그래?
응.
음.
Bye. Bye. Hello, hello. Special. <laughs> 왜 그래?
자기 많이 먹어.
I thought I saw your face today, but I just turned my head away, your face against the trees. But I just see the memories as they come, as they come. And I couldn't help but fall in love.
Çok yorgun olduğumuz için biraz uyuduk. Uyandım, gözlerim şiş yorgunluktan. Ee, ve kolyemi kaybettim. Annem bana aldı. O yüzden biraz ağladım. Şimdi akşam yemeği yemeğe geldik, gece on bir. Size onu göstereceğim. Filipin yemekleri yiyoruz elimizden geldiğinde, geldiğince. Hem sosu güzel gerçekten. Hem de Filipin'e gelsen yani Filipin yemeği yiyeceksin. Adamlar, Koreliler gidiyor burada Japon yemeği falan yiyorlar ya da yabancılar gidiyor British yemeği yani. E, e, İngiliz yemeği falan yiyor. Abi git İngiltere'de yersin zaten, Filipin'de Filipin yemeği ye yani. Neyse. Kimseyi yargılamıyoruz. Şimdi size yemeği göstereceğim. Spring roll gibi bir şeyin de rice. Bu çorba böyle. Sos ve etle yapılan. Onun yanında da pilav var. O açık söyledi. Ben söyledim çünkü başım çok ağrıyor. İlaç içtim. Kral nasılsın kral? Kral iyi misin?
그럼 listen.
İyiyim de.
이름.
İyiyim.
임.
Kral iyi misin?
달림슨.
Hatta 하지 말고 iyiyim 이라고 해. Kral iyi misin?
임.
<laughs> Şimdi sabah oldu. Ve biz gitmeden önce yemek yiyecektik ama restoran, şey, restoran, buranın restoranında, otel restoranında yiyecektik kahvaltıyı ama kapanmış. Biz geç kalktığımız için. Hmm, o yüzden çantamızı buraya bırakıp bir yerde yiyeceğiz çevrede. Güzel bir yer varsa. Yemek yemeye geldik. Menemen söyledik. <laughs> Flemengi bilmem ne falan bir şey var. Menemen bildiğin, bildiğin et, içinde et varmış. Yani nasıl diyeyim? Türkçe'de o neydi ya? Kavurmalı menemen. Sonra bir de e, waffle, pancake gibi bir şeyle baconlı ve yumurtalı bir pancake söyledik. Bir de iki tane mango shake. Hmm, burada mangoya dönüştük yemekten gerçekten. Ama en güzel şey Kore'de olmayan bir şey. E, dışarıda yiyoruz.
Çünkü orada dışarıda oturmak falan çok şey değil. Yok hatta neredeyse yok. Çok az, bazen kafelerde var o kadar. 밖에서 앉아있고 먹으면서 어떨 것 같아요? 좋을 것 같아요.
따뜻해요.
좋지?
네.
Biz havalimanına geç kalacağız. beş yüz bininci mango shake'imiz. Geç kalıyoruz.
A야. 에이비씨디가
Geç kalıyoruz. Biz okula geç kalacağız. Ee, verdik her şeyimizi. Benim öğrenci şeyim var. Yaşa hani oturma iznim var Kore'de. Ona baktı Filipinli abi iki saat. Bu ne bu ne bu ne falan. İlk defa gördüm muhtemelen buradan binen yabancı. beş yüz saat onunla uğraştık, sonra bavulumuz yirmi kilo. on beş on beş biz beraber kullanıyoruz. Yani otuz kilo geçmesin diye. Onu da beş saat baktı yani.
어?
otuz dakika burada bekledik.
I love 쌤 이런 것 같아.
Neyse bakalım şimdi. Hmm. Cüm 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 cüm.
먼저 가.
닝. 뒤로 갈게요. 감사합니다. otuz bir numaralı yerde C D olacak. otuz bir. otuz bir, otuz bir. 화장실 근처인데 대박인데?
You look sus.
Vardık. Yolda etledim. Bir on dakikasını videonun bayağı uzun olacak gibi. İstediğiniz gibi yani. Ben çok konuşmayı bırakamadığımdan dolayı, çok konuştuğumdan dolayı uzun bir video güzel oldu. Şimdi bavulumuzu bekliyoruz. Sonra gidip kimchi jjigae yiyeceğiz.